He yavrum. <laughs> Gel. Gel baba yine beraber okuyalım. Böyle. Gel bak. Deminden dolaşıp duruyorsun burada. Hazreti Ebu Musa radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim hastalandığında veya yolculuğa çıktığında yapmadığı amellere karşılık olarak onun için sıhhatli iken veya evinde ikamet etmekteyken yaptığı amellerin aynısı yazılır. <laughs> Hazreti Ebu Said radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dosdoğru ve güvenilir ticaret yapan tacir kıyamet günü peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber olacaktır. Hazreti Ebu Said radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, dosdoğru ve güvenilir ticaret yapan tacir kıyamet günü peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber olacaktır. Yine Hazreti Rifai radıyallahu anh'ten rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tacirler kıyamet günü günahkar olarak diriltileceklerdir. Ancak ticaretinde takvayı seçenler, yani kıyamet günü hile vesaireye bulaşmayanlar, iyilik edenler, yani ticaret muamelelerinde insanlara güzel davrananlar ve doğruluğu üzerine olanlar ve doğruluk üzerine olanlar müstesna. Hazreti Rifai radıyallahu anh'ten rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tacirler kıyamet günü günahkar olarak diriltileceklerdir. Ancak ticaretinde takvayı seçenler, yani hıyanet, hile vesaireye bulaşmayanlar, iyilik edenler, yani ticaret muamelelerinde insanlara güzel davrananlar ve doğruluk üzere olanlar müstesna. Diğerleri ama evet. Hazreti Kab radıyallahu anh'ın kızı Ümmü Amara, Hazreti Kab radıyallahu anh'ın kızı Ümmü Amara Ensariye radıyallahu anhadan rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına teşrif buyurdu. Evet, gel, gel, gel. Gel baştan alalım. Bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak.
Hazreti Kab radıyallahu anh'ın kızı Ümmü Amare Ensariye radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına teşrif buyurdu. O Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yemek getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sen de ye buyurdu. O ben oruçluyum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu bir kimsenin yanında yemek yendiğinde yemek yiyenler yemekten kalkana kadar melekler oruçluya rahmet duası yapar. Hani o validemiz, sahabe validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a misafir davet edip yemek ikram etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam siz de buyurun yiyin demiş. O da ben oruçluyum demiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşılık olarak eğer oruçlu bir kimsenin, bu da nafile oruçtur, farz Ramazan orucu değil. Nafile oruçlunun yanında bir kimse yemek yerse o yemeğini bitirene kadar melekler oruç tutan kimseye rahmet duası yapar. Çok büyük bir nimet. <laughs> Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir ağaç Müslümanlara eziyet veriyordu. Bir adam geldi onu kesiverdi. O bu ameli sayesinde cennete girdi. Yerhemküllah. <laughs> Gel sen de. Gel. Gel babanın gücünü. Sen baba alsın seni. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.